Beni emretmişsiniz hünkârım.
Bugün seninle çarşı pazar dolanalım isterim. Tebdil kılıkta çıkalım. Bir duyalım, dinleyelim bakalım kullarımın hali nicedir.
Aman hünkârım, hemen mi çıkacağız? Tedbir almamız lazım. Malum kullarınızın arasına gireceğiz. Biraz beklesek.
Neden bekleyeceğiz paşa? İbrahim hemen alırdı tedbiri.
Şeref verdiniz. Yüzünüze hasret kalmıştı.
Kayboldun yine matrakçı.
İbrahim Paşa gidince yetim kaldık efendim. Dönse gelse artık.
Buyurun beyim.
Nerenin malı bunlar?
Halep malı. Kaç top vereyim?
Bursa ipeklisi yok mu, satmıyor musun?
Olmaz mı efendim? Lakin kıymetli beylere ayırırız onları. Bakın. Bunlar Bursa malı. Bundan üç top verdim geçen gün saraya. Makbul İbrahim Paşa geldi. Koskoca Vezir-i Azam geldi benim tezgahıma, sandık sandık aldı gitti.
Neden Makbul İbrahim dedin?
Ee, hünkârımızın makbulü olan elbet bizim de makbulümüzdür. Bu matrakçı var ya, pek has ahbabıdır Makbul İbrahim Paşa'nın.
Haydi gidiyoruz. Matrakçı sen de gel.
Nereye gidiyoruz efendim?
Zembilli Hoca'ya. Bugün zembil sallama günü. Bakalım ne şikayetler atmışlar hocanın zembiline.
Şeref verdiniz hünkârım. Haneme ayağınızın değmesi ne büyük lütuf.
Çarşı pazar dolandık hoca efendi. Seni de göreyim istedim.
Yalnız mı geldiniz hünkârım?
Vezirim Ferhat Paşa ile birlikte geldik. Lakin o dışarıda. Kullarımızla muhabbet halinde.
Ferhat Paşa pek hayırlı temenniler duymayacak kullarınızdan hünkârım.
Neden hoca efendi?
Bu zembildeki arzu hallerin çoğu Ferhat Paşa'yı şikayet ediyor ve bizden aman dileyip medet umuyorlar hünkârım.
Ferhat Paşa'nın neyini şikayet ediyorlar hoca efendi?
Ben okurken yüzüm kızarıyor hünkârım. Rüşvet, haraç, daha neler neler.
Hata yapan bedelini öder.
Piri Mehmet Paşa'mız gibi mi hünkârım?
Haksızlık en büyük günah. Piri Paşa senin yeğenin diye gerçek olanı görmezden gelemezsin.
Piri Paşa'ya reva görülenin haksızlık olduğu aşikar değil mi hünkârım?
Rodos'ta olanlara sen şahit değil misin hoca? Ben orada ona mührü geri verdim. Neden? Kafirle cenk ederken yek vücut olmamız gerektiği için.
Aldığı kararın bedelini kaç yiğit canıyla ödedi? Sen nice şehitlerimize dualar okurken gözyaşı döktün. Sen unuttun. Lakin ben unutmadım. Vakti gelmişti. İcap eden neyse ben onu yaptım.
Has odabaşı İbrahim'e Piri Paşa'nın mührünü verdiniz hünkârım. Devlet-i Aliye'nin bütün teamüllerini aşarak o yüce makama oturdu. Ferhat Paşa için bir şey diyemem. Üstündeki şaibeler malum. Ama Ahmet Paşa tecrübesiyle daha layıktı o makama diye söyledim endişemi. Silsileyi yürütmediniz. Haklı olanın hakkını
Hak dediğin benim iki dudağımın arasında hoca efendi. Ben hak edene hakkını teslim ederim. Velakin icap ederse o hakkı da, o makamı da, o makamı temsil edenin kellesini de almasını bilirim.